Bir tık geri alabilir miyiz? Tamam.
Işık çok kötü ya.
Ben de alacağım. Yani kötü çıkma ihtimali var mı?
Biliriz tabii ki.
Çok şıksınız efendim. Değişik bir tarz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok keyifliyiz.
G Q gecesindeyiz.
Evet, iki bin yirmide yılın kadınıydım. Bu gecede muhteşem bir kadınım. <laughs>
Çok değişik efendim. Güzel, bayağı şıksınız ve
Çok tatlı hissediyorum. Harika bir ekiple hazırlandık ve çok mutlu hissediyorum.
bu ne kadar da hazırlandı bu saçınızı soracağım.
Ee, sevgili Hasan Yavuz'un eseri ve Hasan o kadar yetenekli biri ki sanıyorum yarım saatini falan almıştır.
Neden, neden yapıldı? Bu neden oluşuyor? Ee, <laughs> Teşekkür ederiz.
Tatlı elmaslarla. Teşekkürler. Gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle alabilir miyim? Tanımakta da güç.
Kürkümle mi kürksüz mü? Merhaba. Birileri burada dur. <laughs> Tatlı kadınlar çok iyisin. Gözlükten ötürü görmüyorum bu arada. Ben genelde hep aşağı bakarak yürüyen utangaç biri oldum.
Sizi alalım şöyle.
Tamamdır, ben biliyorum.
Sana kolay gelsin.
Kekle de birlikte, seninle de birlikte. Tabii.
Sağ olun.
Alacağım ben alacağım.
Buyurun efendim. Çantam kalsın gene de. Kalsın.
Demin şey çocuk gitti ama. Arka.
İyi akşamlar.
Nazlı Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Çok teşekkür ederiz. Özel bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, çok güzel burada olmak. Harika bir atmosfer var. Ee, burada olduğum için mutluyum.
Evet, siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Ee, ben iyiyim. Şu anda bir film projesinde çalışıyorum.
Hayırlı olsun.
Ee, teşekkür ederim. Böyle.
Nasıl gidiyor çekimler peki?
Gayet güzel. Yeni başladık.
E, harika.
Heyecanlıyız. <laughs> Teşekkürler.
Heyecanınız daim olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüntü alabilir miyiz? Şöyle.
Tabii.
Tuğba Hanım bir kare tek alabilir miyiz sizi? Bir adım öne alırsak çok seviniriz.
Ama Ersin Bey, bu fotoğraf işi böyle olmaz.
Röportajdan bunu fotoğraf çekiyor.
Telefonla çek. Ne istiyorsun ki anlamadım.
Hazal Hanım, sizi de şuraya alabilir miyim? Ama evet, elbise de konuşulurmuş bu arada. Tamam mıyız?
Evet.
Evet, iyi akşamlar Hazal Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Harika bir gece. Çok şıksınız. Böyle güzel bir kombin diyeceğim. Biraz bize bahseder misiniz kombininizden?
Ee, styling arkadaşımla çalıştım, Melisa Cömert'le.
Hı hı.
Ee, kısa bir zamanda hazırlandık ama içime çok sindi ve çok
Harika görünüyorsunuz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Sadece çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Yani e, o kadar yoğunuz ki hatta böyle rekor günlerinde bir davet falan olduğu zaman son dakikaya yetişmek zorunda kalıyoruz. Genel anlamda sadece çalışıyoruz.
Kolaylıklar dileriz, iyi eğlenceler dileriz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ama detay aldın mı?
Çok özür dilerim. Bir dakika arkadaşlar.
Evet. Sabahtan beri adamı alamıyorum. Tam beş dakikaya gelsin. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Biraz sonra Masadayım.
Fotoğraf tamam mı?
Geri masada.
Hazal Hanım şöyle alabilir miyim? Tamam mı? Evet, iyi akşamlar Tuğba Hanım, merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, siz nasılsınız? Aha, sesinize ne oldu?
Ha, yok yok, iyiyim iyiyim.
Ha, iyi misin?
<laughs>
Nasıl hazırlandınız geceye? Kıyafetlerle ilgili biliyoruz kendi tasarımlarınız oluyor, eski kıyafetlerinizi kullandığınız için.
Bu e, yaklaşık on beş sene önce ilk kez Altın Portakal'da giydiğim e, elbise hala içine sığabildiğim için çok mutluyum.
Vay. Maşallah diyelim çocuklardan sonra da gerçekten çok da şıksınız. Güzel bir gece, neler söyleyeceksiniz?
Ee, G Q Türkiye'ye ilk geldiğinden beri yolculuklarına şahit oluyorum. Zaman zaman özel çekimler yaparak benim için önemli olan e, bir çekimin e, dergisi. E, geri dönüşüm sayısının yüzü ben olmuştum ve Doğa Ana'yı canlandırmıştım e, derginin kapağında. E, hep şöyle derim o kapak için. Genelde G Q erkek dergisi ve kadınları biraz daha e, seksapelini ön plana çıkararak çeker.
Evet.
Herhalde dünyada ilkti üstümde kalın montlar, kazaklarla e, Doğa Ana olarak kapakta yer aldım.
Çevreci görüyoruz her zaman. Bunların da zaten yani devamlı getiriyorsunuz. O yüzden mi on beş yıl önce Altın Portakal'da giydiğiniz kıyafeti giymeyi tercih ettiniz? Hem tüketim toplumuna daha fazla böyle örnek olmamak için, yani tüketimin karşıtı bir hareket diyebilir miyiz aslında bu kıyafeti tercih etmeniz?
Yani, e, biz e, örnek olmamız gerekiyor insanlara ki en çok e, modanın e, tüketildiği, görsel dünyanın e, ilerlediği sektör bu sektör. Ama e, dünya da artık buraya gidiyor. Yani insanlar e, artık yıllar önce giydikleri kıyafetleri tekrar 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 giyerek e, insanlara örnek olmaya çalışıyorlar. Zaten artık hani modadan e, daha önemli şeylerden konuşmamız gerektiği bir dönemdeyiz artık. Bütün kaynaklarımızı tüketmek üzereyiz. Hangi tekstil, hangi kumaş, neden bahsediyoruz, hangi moda?
Biraz da oyunculuğunuzdan bahsedelim. Sosyal medyada oynandığı gün Tuğba Ünsal bir an oluyor.
<laughs> Ya çok enteresan değil mi?
Harika. Evet.
Ben de şaşırıyorum. Ee, evet. Ee, yıllar sonra o kadar büyük bir heyecanla ekrana döndüm ki bunun karşılığını seyirciden almak çok çok güzel. Ee, dinlenmiş, e, ve e, işin keyfini çıkarabilecek bir ruh halindeyken televizyona döndüm. O yüzden mutluyum, keyfim yerinde.
Mutluluğunuz daim olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim.
Furkan, böyle çekiyoruz. Beyaz bu abi. Baba, beraber alın.
Kıyafet değil mi? Ay, şey Akif. Barış ya sen yıkılıyorsun Barış, yıkılıyorsun. Hazal bir çekeyim seni.
Siz varken o işi açmaya gerek var mı?
Hazal yıkılıyor valla çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Evet, G Q'nun gecesi neler söyleyeceksiniz? Geceyle ilgili başlayalım hemen.
Valla bir yıl daha bitti gözümüzün önünde. Onu kutlamaya geldik iyisiyle kötüsüyle.
Hı hı. Hı hı. Siz...
Ve güzel bir gece olacağa benziyor.
Hı hı.
Güzel, buradayız.
Sizin için nasıl geçti peki iki bin yirmi iki oradan konuşalım?
Çok dolu geçti. Çok fazla şey yaptım. Çok fazla e, dijital işler, sinema filmi, e, normal ana akımdaki işler bayağı dolu dolu geçti. Çok mutluyum. Umarım önümüzdeki sene bundan daha da güzel geçer.
Sos efendim, neler söyleyeceksiniz?
G Q sevdiğimiz bir dergi. Ee, özellikle benim için yıllardır çalıştığım bir dergi. Çok, çok sevdim ve çok mutluyum burada olmaktan. Güzel bir sene geçirdik dediği gibi.
Hı hı.
Ee, gelecek sene de güzel olur inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim efendim. Birazcık projelere dönmek istiyoruz. Neler yapıyorsunuz? Birazcık bahsedebilir misiniz detay vererek?
Ee, şu an çekimleri bitirdim. Oynadığım İspanyol dizisi. İspanya'da yayınlanacak bir dizi.
Hı hı.
Ee, şu an için çok yeni bitti zaten.
Hı hı.
O yüzden e, birkaç gün dinlenmece. Ondan sonrasına bakacağım.
İspanya'da nasıl peki, yani karşılanmanız nasıl oldu? Orada Türk hayranlığı çok fazla inanılmaz derecede.
Ee, burada çektik. Dizi burada çekildi. Burada da çekilmeye devam ediyor.
Orada yayınlanacak ama diye biliyoruz galiba.
Ama orada yayınlanacak. Evet.
Aynen, o yüzden sorduk hani tepkiler nasıl diye.
Bir kısmı daha var aslında.
Ha?
Ya şimdi daha e, hazırlanacak. Böyle dijital dizi gibi düşünün ama kanala olacak.
Anladım. Aha.
E, mini dizi zaten altı bölüm. E, güzel.
Aha. Hayırlısı olsun diyelim siz efendim.
Teşekkürler.
Siz neler söyleyeceksiniz son olarak duygularınızı alalım.
Şey, e, Çok başka bir şey söylemeyeceğim. Size teşekkür ederim. İyi
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler, iyi
Görüşürüz.
akşamlar size.
Dikkat edin kendinize.
akşamlar.